Mevsim döngüleriyle birlikte havalardaki değişiklik hastalıkları da beraberinde getiriyor. Soğuk algınlığı ve grip gibi kış hastalıklarından korunmak içinse öncelikli tercih her zaman bitki çayları oluyor.
Mevsim geçişlerinde bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak adına bitkisel takviyeler tabii ki kullanmamız gerekiyor. Bunlar için işte zencefilli, zerdeçallı, ballı karışımlar, adaçayı, ıhlamurlar gibi daha çok geniş yelpazeye sahip bitkilerimiz var, evet. Dikkatli olalım diyorum. Yani artık ilaç kullanmaktan yorulan bünyemizi lütfen bitkilerle ve sağlıklı bir şekilde düzenleyelim.
Güz mevsimlerindeki geçişlerle birlikte malum hastalıklar da artıyor. Vatandaşların birçoğuysa bitkisel ürünlere yöneliyor. Bu bitkisel ürünlerin başında ıhlamurlar ve papatya çayları geliyor ama şimdilerde reçineler ve sakızlar da revanşta. Ağaçların dış etkenlerden kendilerini korumak ve yaralarını iyileştirmek için salgıladıkları doğal sıvılar olan reçineler, bağışıklık sistemini güçlendirme özellikleri nedeniyle mevsim geçişlerinde tüketiliyor.
Reçineler de evet birçok yine bağışıklığımızla alakalı, yine metabolizmayla alakalı. İşte bazı reçineler öksürük kesebiliyor, bazı reçineler ciğerlerimizi rahatlatabiliyor.
Antibakteriyel etkisi ağız ve diş sağlığı için de oldukça faydalı olan reçineler diş eti iltihaplarını, ağız içi yaraları azaltıyor. Öte yandan reçineler gıdaların taze kalma süresini uzatarak bakteriyel bozulmayı da önlüyor. Bitkilerin özellikleri ve kullanım alanları konusunda araştırmalar yapan aktar Berna Çelik, özellikle vatandaşların kış aylarında akgünlük sakızı ve mentol tüketmelerinin de önemli olduğuna işaret etti.
Mentol nefes almamızı düzenliyor, bronşlarımızı açıyor. Bunun yanında işte bu aralar çok revaçta olan akgünlük sakızı. Akgünlük sakızı da bağışıklığı güçlendiriyor. Karaciğer, akciğere kadar birçok faydası var.